Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ve artık Minecraft oynayacağız arkadaşlar hep. Farklı videolar da gelir ama şimdi ben şey yaptım arkadaşlar. Nasıl diyeyim, ev yapıyordum. Şimdi dedim ben bunu neden videoya almayayım dedim. Sonra şimdi videoyu evi şimdi sizinle bitirmeyi karar verdim arkadaşlar. Görelim bakalım evimiz nasıl oluyor. Sevecek misiniz? Sevenler abone olur. Sevmeyenler like atar. Hiç sevmeyenler sıfır, sevenler de hiçbir şey yapmaz. Şimdi arkadaşlar zaten hiç sevilmeyecek biliyorum. Kutu gibi olmuş değil mi arkadaşlar? Daha bitirmedim arkadaşlar. Ama şimdi bitireceğiz arkadaşlar şimdi bu videomuza. Part 2'si de gelebilir. Bilemiyorum yani, şey yapmasına bağlı. Bitirilmesine bağlı bir şey. Birazcık daha süs eklememiz lazım. Daha iyi yapmamız lazım. Mesela yağmacıların yaptığı gibi şeyler asabiliriz. Şeyler işte. Ama nasıl açacağız işte o var. Neyse arkadaşlar, biz videomuza dönelim. Şimdi bir turu bitecek.
Çalıştıktan sonra önemli bir şeyi öğrendiler. Sabırlı olmayı ve nasıl bekleyeceğinizi bilmelisiniz.
Bitiyor zaten. Bitti. İkinci tura başlayalım. 1, 2, 3, 4, 3, 4. Az kaldı bu ikinci turda. İkinci turu da bitirdik. Şimdi üçüncü tur biraz sürebilir. Tamam oluyor. Üstü olması lazım. Üçüncü de bitti. 4 bitiyor. Bitecek. Bitecek. Arkadaşlar şimdi sizi kapattım. Rahatsız olursunuz diye. Şimdi arkadaşlar şimdi iki tane birden yapalım. Daha hızlı biter. Bitecek zaten. Bak ikili daha çok iyi oluyormuş. Şimdi de üçlü yapalım. Üçlü daha da iyi olur.
En önde şu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Şimdi eşit oldu arkadaşlar. Kanalıma neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar? İsmimi değiştirdim. Memoli Ereniko oldu. Kralım KRL demeye alışmışım ben de. Şimdi beşli gidelim. Hemen bitsin. İşte bir şeyler ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi camı yaparız. Şimdi böyle tek oynamak biraz sıkıcı oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi sonra bir kişi gelirse yani onunla oynayabiliriz arkadaşlar. Bilmediğim bir kişi de gelebilir. Şu Minecraft videoları çekenler nasıl uğraşıyor böyle ya? İçi şey kaldım. İçine biraz meşale dolduralım arkadaşlar. İçinde tek ışık giren yer var. O da kapandı. Şimdi arkadaşlar girelim. Dur bir ilk önce meşalemizi alalım. Şimdi şuradan bir meşale gerekiyor. Bayağı şey oldu. Nasıl bir şey oldu? Oda oda yapacağım arkadaşlar. Çatı olacak işte. Üst balkon olacak. Teras yani. Şimdi ilk yerimizi bir yapalım. Lan zombi nereden girdi lan? Hoş git. I am ne? Senin adın zombi. Eş nereden çıktı lan? Oğlum bu nereden girdi lan? Oğlum bak bunlar nereden giriyor? Oğlum bunların hepsini nasıl toplamış lan?
Lan ölsene artık sen. Hah, tamam. Şimdi arkadaşlar ilk çatımızı bir ilk önce şuramızı bir bitirelim. Şuraları bir altın yapısım var. Blokları altın yapayım bir. Tamamdır. Şuraya basalım. Acaba nereden şey şurayı şuraya şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan itibaren başlıyorum. Merdiven yapacağız. Şuradan bir merdiven yapalım. Şöyle bir keselim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir abone istiyorum ya. Çok bir şey mi istiyorum sanki sizden? 50 abone olursam canlı yayın açacağım. Ama açamıyorum tabii sizin yüzünüzden. Abone olmadığınız için. Şimdi arkadaşlar bence bu kadar yer yeter bize. Televizyon falan yaparız. Bir şeyler yaparız. MacBook. Şöyle yaptık. Yani şöylesine bitirdik. Halı serelim. Ya da halı yaparız. Buradan olmaz. Tamamdır. Burayı da bitirdik. Şimdi buradan Big Book. Şimdi şöyle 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 gidelim. Oley.
Çok iyi oluyor arkadaşlar. Siz kötü olduğunu düşünebilirsiniz ama güzel. Enes Batur neylerle başladı o videolarda Minecraft yapıp yapıp ünlü oldu. Ben ünlü olamam kesin. De yani şanslı olursam belki olabilirim. Ama yani beni ünlü yapamazsınız. Çünkü beni ünlü yapamıyorsunuz. Çünkü abone olmuyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Şunları yapalım. Sonra şey yapmayı geçelim. Yemek masasını nereye koysam buzdolabı yapmayı düşünüyorum biraz. Nasıl buzdolabı yapacağız bir de. Şöyle koyalım. Ne sinir oldum. Koyarken üste çıkması. Arkadaşlar bu gerçek Minecraft, süreli Minecraft değildir. Sizlere söyleyeyim ben şimdiden. Çünkü zaten süreli Minecraft olsa nasıl yaratıcı yapabilirsin? Yani. Minecraft'lar bayağı pahalanmış arkadaşlar. Ben burada kaldım lan. Şuraya koymuşum iki şimdiden. Şuraya bu. Merdiven yapalım. Nasıl yapacağız? Bunu bloğu bulamadım lan. Ha, buradaymış. Ne, hangisinden yapsak? Bilemedim. Nasıl yapsak? Heh. Şundan yapalım, çarpık merdivenden. Şimdi şurada merdiven başlasın. Olmadı. Şöyle. En kolayı böyle arkadaşlar. Yani en kolayı. Süper haydut. Bu ne lan? Evet, ses. Oğlum ben daha çıkamıyorum yükseğe ya.
Bunda başlamakla hata ettik arkadaşlar herhalde. Çünkü buradan sonra iz gidemiyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı açıyoruz. Gidiyoruz buradan. Hem basiti bu arkadaşlar yani. Ne diyeyim şimdi? Oraya çığlık sesi gelmiş gibiydi. Neyse. O ne lan? Örümcek sesi geldi de ondan sonraki sesleri anlayamadım ben. Tam müzik var da yani müziği de anladım. Müzikten farklı bir ses daha geliyor. Bak böyle bir ses. Müzik de bu. Ne oluyor oğlum? Bir gelecekmiş gibi geliyor. Korktum valla. Oğlum niye korkuyoruz ki? Yaratıcı modundayız. Hiç kimse bir şey yapamaz ki şu an. Oğlum yatak yok ya. Oğlum yatak yerine tıklamayıp farklı yere tıklayan benim salaklık şeyim. Salaklık ben. Uyuyalım. Oğlum ya, tam yakındayım, uzakta diyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir bekleyelim. Tamamdır. Yatağı kazanım. Aynen kanka, çok girebileceğim. İki yer açılacak. 3 yer açılacakmış. Tamamdır arkadaşlar, buraya geçtik. Ben Sinan şimdi burayı oda yapmayı düşünüyorum. Altıda buzdolabı yapalım şurada. Acaba nereye koysak? Acaba şuraya buzdolabı mı yapsak? Deneyelim bakalım. Denemeden bir şey olmaz yani. Denemeden sıkıntı çıkmaz diyorum. Ben de size alo diyorum. Buzdolabım çok kötü oldu arkadaşlar, üzgünüm. Ya ne yapabilirim? Böyle yapabilirim şimdilik. Şunlardan da koyalım. Koyalım.
Şimdi buzdolabı. Aynen kanka, çok güzel. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi şuraya bir masa yapalım. Merdivenler neredeydi ya? Şu merdivenleri bulabilirsek. Akvaryum yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi? Sonra camları eklerim zaten. Oğlum ben merdivenleri ha. Şimdi ben şunu kullanacağım. Şimdi şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Sanki çok kişi değil. Neyse, annem amaçlı koyalım. Belki bir kanka gelir. Bunlar niye dip dibe? Tamam. Tövbe olmuyor. Neyse şöyle yapalım artık. Evet, bu da çok uzakta oldu. Tamam. Üçü birleşik bu. Bunu da birleşik yapacağız. Bu da ayrı mı kalsın yani? Şimdi şuraya bir masa yapalım arkadaşlar. Masayı şundan yapalım. İskeleden. İskeleden iyi olur ha. Bak sözü söyleyeyim arkadaşlar. İskeleden iyi olur. Bak bayağı iskeleden çok bayağı iyi masa oldu. Böyle <laughs> oğlum böyle mi yemek yiyecek? Neyse arkadaşlar, şimdi biz yukarı çıkalım. Oğlum lan biz niye buraya tezgah koymadık? Tövbe ya. Benim salak aklım. Ne olacak böyle? Neyse yaparız. Halka olacağız ya. O zaman yaparız. Tamam, böyle iyidir. Şuraya ocak yapalım bence. Onlardan kullanarak bir. Şunda iyi olur.
Tamamdır. Şuraya ocak musluğu nasıl yapacağız ona iş aklım almadı şimdi bak. Musluğu da şöyle bir şeyden yapalım. Bak musluk. Oh, çok kötü oldu ama neyse. Musluk musluk gibidir. Şimdi arkadaşlar şuraya kocaman bir televizyon mu yapsak acaba diyeceğim. Televizyon yapalım yani. Kafamız dağılır. Şuraya müzik aleti eklesek ya. Müzik kutusu koyalım şuraya. Şeyle mi çalışıyor ki? Şunlarla. Bir bakalım. Bakalım bunu olduracak mı? Olmazsa yani. Bilmiyorum. Tamam, bu olur ya. Yanına müzik diskleri koyamıyoruz mu? Dolap yapalım bir. Dolap yapalım yanına. Ya onu dolapla niye uğraşıyorum ya? Giderim Ender sandığından yaparım. Yani içine müzik diskleri alalım bence bir sürü. Bir sürü müzik diski alalım arkadaşlar. Şöyle. Yanımızda bulunsun. Müzik dinlemek istediğimizde dinleriz. Oğlum şimdi ben şu müzik diskine bir bakacağım. Çok kötü. Neyse. Koyalım yine de. Bu ikisi farklı arkadaşlar. Şöyle müzik diskleri de koyalım. Dolap yapsak koyamayız. Sandık daha mantıklı yani. Şimdi şuraya bir şey yap. Oğlum dur ya. Şeyden önce şey yapalım. Oğlum akvaryum yapalım bir. Akvaryumu çok istedi şimdi canım. O ne lan? Sanki evde birisi varmış gibi. Neyse. Arkadaşlar bunun ikinci partı gelir çünkü ben bunu bitiremem bugün. İkinci part gelecek. Şimdi hangisinden yapsak? Şundan yapalım.
Şimdi ilk önce şunu koyalım. Birazcık çok yakın oldu herhalde duvara. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şimdi de şu iskele. Şunun siyahsı yok mu ya? Ah be. Bir de işte biz de şundan yapıverek. Oğlum ya, neyse yaparız. Tamam. Yaptık artık. Birazcık sandalyeye benzedi ama. Neyse yaptık artık. Altın bloğu koyalım. Bu Minecraft'ı seviyorum ya. Mimarlık için iyi bir şey yani. <laughs> Çok komik gözüktü arkadaşlar. Nasıl koysak şimdi? Nerede? Nerede ya? Şundan koyalım yine. Birazcık da olsa benziyor. Hiç şekil mekil uğraşmayacağım arkadaşlar. Hemen bir yapayım. Şöyle. Kanepe de koyarız. Şöyle yapalım artık. Büyük yapalım ama büyük yapalım. Şöyle büyük bir TV bayağı iyi. Şuraya bir kanepe yapsak. Oh mis. Oğlum böyle bir evim olsa ne güzel olur lan. Ha tabii çarşıya yakın olsun. Nerede ya? Arkadaşlar ben akvaryum yapıp bitirmeye karar verdim. Şuraya bir akvaryum yapalım. Cam. Ha. Ay, şu camdan kullansak iyi olur. Şöyle koyalım. Şöyle büyük bir akvaryum. Bir sürü şey canlı koyarız.
Şöyle çok güzel bir akvaryum. Arkama baktım akvaryum. Uyudum akvaryum. Bayağı iyi bir akvaryum oldu. Şu anlık bayağı iyi. Şuraya koyamadım arkadaşlar meşale yüzünden. Kaçmaz yani. Böyle olur. Evinde balık yetiştirenler yorumlara yazsın. Tabii yorumlar açık olursa. Şimdi arkadaşlar biraz su koyalım. Su burada. Şöyle. Şöyle koyalım. Bayağı iyi oluyor. İnşallah balıklar kaçmaz. Oğlum bayağı iyi oldu lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi. Şu aksolot koyacağım. Kirpi. Kar tozu. Tropik balık tabii ki de. Morina kovası mı? Somon kovası. Somonu da koyalım. İri başta kalmasın öyle. Şimdi arkadaşlar şuraya bir koyalım. Anam çok güzel oldu. Bir sürü askolot koyalım. Birazcık da kirpi. Oğlum bir koyalım lan. Oğlum askolotlar yiyor mu lan? Hemen yemeğe meraklısınız ha. O zaman şimdi ne yapacağız? Cam gerekiyor. Şu üstlerini kapatacağız. Ama nerede camı bulamıyorum. Camı bulamıyorum. Cam nerede? Ha, şurada cam. Tamamdır. Şimdi yiyorlarsa farklı farklı yapacağız artık.
Şöyle sizin üstünüzü kapatalım. Şimdi şurayı da kapatalım. Koyalım. Askolotlarım çok durgun lan benim. Neden depresyona girmiş gibiler. Şimdi beni bir tane ezikleyen bir Atlas diye birisi var. Şimdi o Atlas'ı hiç sevmiyorum ben. Şimdi buradan söyleyeyim. Görsün ve de videomu görsün. Ben ne? Neyse. Şimdi şuradan bir su alalım. Su. Su nerede? Ha, su buradaymış. Şimdi suları koyalım. Bayağı iyi oldu şu an. Akvaryumum. Balık balık yemez diye düşünüyorum. Ama bunları doktor balık demiyorlar mıydı lan? Tamam yemez. Durun ya yerimizde. Şimdi de şuraya bir tane tropik koyalım. Hepsinden üçer tane koyacağım. Tamam arkadaşlar. Bunun ikinci partı da gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.